Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira arkadaşlar bugün biraz hareketlendi ortalık. Yani %10'lar civarında karlar yazdı Bitcoin ve genel kripto paralar. Sebebi ise arkadaşlar Fed'in aldığı bir karardan dolayı. Yani Fed genel olarak kendi borsalarını desteklemek adına bazı kararlar aldı arkadaşlar. Onların etkisiyle genel olarak kripto paralarda nasiplendi, yani %10'lar civarında hareketler gördük. Tabi bu birçoğumuzu heyecanlandırmıştır. Beni de heyecanlandırdı arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi temkinli olma taraftarıyım. Neden derseniz arkadaşlar, yani benim gördüğüm sıkıntı günlük bazda yatıyor. Saatlik bazlarda, 4 saatlik bazda ne kadar bulutun üstüne çıkmış gibi görünse de arkadaşlar günlük bazda burada bir ayı bayrağı oluşumu var. O yüzden günlük bazdaki bu oluşum beni biraz korkutuyor. O yüzden girmek istiyorsanız da mutlaka kademeli girin arkadaşlar. Zira ben hala bir ikinci dip oluşum riskini görüyorum açıkçası. Yani 4 saatlik bazda arkadaşlar şu an bakın 4 saatlik bazı geçtiğimiz zaman bulutun üstüne çıkmış gibi gözüküyor ama bu tür çıkmalar arkadaşlar, sapmalar diyeyim, bulut kırılımı sayılmıyor. Yani dediğim gibi bulut kırılımı olması için arkadaşlar hacimli bir mum beklemek lazım. Eğer ki burada ben bugünkü harekette bu mum arkadaşlar yukarıyı bu kadar iğneli kapatmasaydı alım girmeyi düşünecektim. Ama arkadaşlar çok iğneli kapattı. Yani neredeyse yarısından fazlası iğne gördüğünüz gibi. O yüzden ben hala temkinli davranma taraftarıyım. Sebebi ise dediğim gibi arkadaşlar günlük bazda yatıyor. Bakın günlük bazda buradaki şu oluşum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şu olay. Affedersiniz yani biraz kaba bir tabiri var ama ayı bayrağı diye geçiyor. Yani buranın aşağı kırılması durumunda arkadaşlar ikinci bir dibi yaşarız biz. O yüzden arkadaşlar buraya bence dikkat etmek gerekiyor. Yani gene alım girmek isteyen arkadaşlarım varsa, dostlarım varsa dakikalıklardan an ve an takip etsinler gene Bitcoin hareketlerini. Yani dediğim gibi arkadaşlar şöyle 15 dakikalıklara, 5 dakikalara geçerek de anlık olarak trade yapabilirsiniz. Yani şu an 15 dakikalıkta da bakın burada ciddi bir uyumsuzluk varmış. Yani şu an ilk defa açıyorum ben de. Yani böyle daha kısa vakitlere geçerek de arkadaşlar daha kısa trade'ler de yapabilirsiniz. Mesela 5 dakikalık olsun vesaire gibi yöntemlerle de aynı arkadaşlar Ichimoku, RSI, MACD'yi kullanarak, uyumsuzluk arayarak vesaire gibi yöntemlerle de güzel bir biçimde trade yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar dediğim gibi yani günlük bazdaki şu oluşum beni biraz korkutuyor. Yani bu bayrak ayı formasyonu arkadaşlar bir tehlike arz ediyor açıkçası. İkinci dip için mesela bakın şöyle TradingView'da birkaç tane böyle yazı buldum sizin için. Şöyle ismini de göstereyim yani şey olmasın. Bakın arkadaşlar burada ufak tefek böyle bayrak ayı formasyona dair Videolar, analizler var arkadaşlar. Yani daha önce bu formasyonun çalıştığına dair. Hatta benim bir tane çok sevdiğim bir analiz var diye daha öncesinde size paylaşmıştım arkadaşlar, Peter Brandt. Bu adam dostlar çok böyle temel analiz yöntemlerini kullanarak çok güzel analizler yapıyor. Ve ben çok yakinen takip ediyorum bu adamı. Ve arkadaşlar bu zamana kadar da çok az yanıldı diyebilirim. Yani böyle bilme oranı çok yüksek. Bakın o da kendi Twitter hesabından bu bayrak ayı formasyonunu arkadaşlar paylaştı. Hatta bakın şurada düştüğü not da önemli bir not. Yani kısa bir süreliğine de olsa fikrini değiştirmez misin diyor bir takipçisine cevap olarak. Yani arkadaşlar yani burada kısa bir süreliğine dediği, bu adam da kripto paraların, Bitcoin'in gelecekte çok iyi yerlere geleceğine inanıyor. Ama bu aralar biraz risk taşıdığından bahsediyor. Yani ikinci bir dibi yaşayabileceğinden bahsediyor. Yani genel olarak böyle bir korku var arkadaşlar. Yani bu formasyonda arkadaşlar böyle sert bir düşüş, ardından böyle yükselen üçgen tarzında bir yükselme arkadaşlar. Yani şu olaya, şuradaki şu bölüme ayı bayrağı diyorlar. Aşağı doğru kırdığı zaman dediğim gibi ikinci dibi yaşatabilir bize. O yüzden yani biraz bence temkinli olmakta fayda var. Zaten şurada gördüğümüz şu mumlar, bakın şurada gördüğünüz iki tane mum arkadaşlar da ayrıyeten bir risk arz ediyor. Zaten geçenki videolarda falan konuşmuştuk. Yani günlük bazdaki bu sıkıntıdan dolayı ben biraz temkinli yaklaşıyorum. Yani 4 saatlik bazda da bulutun üstünde çıktı gibi gözükebilir arkadaşlar. Yani hemen heyecanlanmamak lazım bence. Çünkü bu işin ayı tuzağı var, boğa tuzağı var vesaire gibi şeyleri var. Ve burada hacimli bir mum görmedikçe arkadaşlar yani yukarıya doğru kırdı diyemeyiz yani. Böyle artı eksi %10 sapmalar olabilir şeyde. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki şu mum bugün gelen harekette eğer ki böyle en azından %70'inden fazlası normal gövde olsaydı bu mumun, yani iğne olmasaydı arkadaşlar, ben o zaman bir miktar alım girecektim yani. Ama %50'den fazlası iğneli olunca da şu an biraz daha temkinli bakıyorum olaya. Dediğim gibi yani buralarda şu karı aldıysanız zaten bence bir miktar daha bekleyin. Yani beklemek bence daha karlı. Yani arkadaşlar burada alıp bulutun üst noktasında sattığınızı varsayıyorum. Yani burada arkadaşlar bir hacimli bir mum beklemek. Dediğim gibi şuralara kadar bir hacimli bir mum beklemek arkadaşlar. Yani size en fazla bir %10'luk vesaire falan gibi bir karı kaybettirir. Ama arkadaşlar aşağı gitmesi durumunda da çok ciddi bir zarardan kurtulursunuz. Dediğim gibi girecekseniz de arkadaşlar mutlaka kademeli girin. Yani parça parça alın. Bekleyin, bir durumlarına göre, yapacağı hareketlere göre tekrardan alırsınız. Yani şu anda genel olarak piyasaları da bekleyendi. Dediğim gibi bu sokağa çıkma yasaklarını konuşmuştuk sizlerle. Yani yarın bir gün şimdi Amerika'da arkadaşlar Başka ülkelerde, büyük ülkelerde yani bir sokağa çıkma yasağı vesaire gibi şeyler uygulansa gene bir ikinci bir kriz yaşarız yani. Bu Trump'ın Avrupa'ya olan uçuşları iptal etmesi gibi ikinci bir kriz yaşarız. Bu da bize, yani bu sebepler de bize ikinci bir dibi yaşatabilir. Ayrıca teknik analize göre de zaten günlük bazda böyle daha demin konuştuğumuz risk mevcut. Yani böyle dakikalıklara geçtiğimiz zaman da arkadaşlar mesela bakın 30 dakikalığa geçelim. Yani burada şuradaki uyumsuzlukları görüyorsunuz zaten. Bakın arkadaşlar 3 tane yükselen tepemiz mevcut. Ama arkadaşlar RSI düşmeye başlamış. Yani dakikalık bazlarda da aslında bir geri çekilmenin işaretleri var yani 15 dakikalığa geçtiğimiz zaman da bakın daha yeni geçtiğimiz zaman benzer oluşumlar mevcut. Şu an için dediğim gibi ben bekleme taraftarıyım. Dediğim gibi almak isteyen arkadaşlarım varsa da lütfen kademeli alsınlar. Risklerini ellerinden geldiğince minimuma çekmeye çalışsınlar. Yani arkadaşlar günlük bazda böyle bir sıkıntı var. Hatta bakın şöyle bayrak ayı formasyonunu merak eden dostlarım varsa Google'dan falan araştırabilirsiniz arkadaşlar. Çok bilinen bir formasyon. Bakın şöyle ben direkt mesela Google'a yazdığım zaman hemen ilk çıkan şeyleri açıyorum. Bakın şurada gördüğünüz şu arkadaşlar bunun boğa versiyonu. Yani sert bir hareket geliyor. Sonrasında arkadaşlar burada işte buna bayrak açma diyorlar. Burada arkadaşlar bakın düşen dipler yapıyor. Burada zaten muhtemelen RSI'de uyumsuzluk yakalıyorsunuz şu bölgede. Ardından yükseliş geliyor arkadaşlar. Bunun tam tersi de bakın şuradaki ayı bayrak dedikleri de bu. Yani buradan geliyor, sert bir hareket geliyor. Ardından arkadaşlar böyle yükselen dipler görüyorsunuz. Yani size böyle bir yükselecek havası veriliyor. Ama arkadaşlar sonrasında aşağıya doğru şu bölgeyi kırdığı zaman sert basıyor. O yüzden genel olarak da şu anda yani bana güvenmiyorsanız da böyle yani sadece kendi kişisel görüşüm de değil arkadaşlar. Bu genel olarak teknik analizler de şu anda böyle bir riskten bahsediliyor. Özellikle o Peter Brandt dediğim adam gerçekten çok tecrübeli bir insan. Yaşı da bayağı ileri bir yaşlarda arkadaşlar. Gerçekten adamın yanılma payı da çok az. Çok ciddi manada analizleri tutuyor. Hatta dediğim gibi yani zamanında böyle o ilk yazınki boğa zamanı arkadaşlar bir tane analiz yayınlamıştı. O zamanlar XRP 50 centlerde böyle 60 centlere doğru gidecekti neredeyse. Herkes böyle 1 dolar 2 dolarların muhabbetini yapıyordu. O adam bir analiz yayınladı arkadaşlar. 50 centlerdeyken dedi ki 17 senti görecek, 17 centten sonra ralliye başlayacak XRP dedi. Arkadaşlar bir önceki rallide yani bu koronavirüs vakaları falan yokken 17 sente değdi. Ondan sonra biz direkt 32 centlere gitmiştik. Tabii koronavirüs vakalarından sonra analizlerini değiştirdi ama gerçekten çok nokta atışı analizler yapıyor. Bizzat kendisinin paylaştığı bakın buradaki kendi tweet'i var yani. Genel olarak böyle bir sıkıntı görülüyor piyasada. Özellikle günlük bazda. O yüzden dostlar bence temkinli olun. Alım yapmak isteyen arkadaşlar varsa da dediğim gibi Kademeli girsinler mutlaka. Ve arkadaşlar burada dakikalık bazlardaki bakın bu grafikleri de mutlaka kullanın. Yani burada kısa vade trade yapan arkadaşlarım mesela bunları kullanarak da gerçekten 5 dakikalık 1 dakikalığa kadar var arkadaşlar burada. Yani 1 dakikalığa kadar burada trade yapma şansınız var. Bakın burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bulutu kırmış şu bölgede. Bakın hatta buradaki bakın arkadaşlar şu bölgeye bakın yani. Uyumsuzluğa bakın. Eşit dipler, düşen dipler, RSI'ye bakıyorsunuz arkadaşlar. Yükselen dipler var. Bakın hareketlerini yapıyor. Bulutu kırdıktan sonra arkadaşlar hareket nasıl sertleşiyor? Yani bulut kırılımları önemli bu yüzden. Bakın bulutu kırmış bir dakikalıkta sert hareketini yapmış. Ondan sonra arkadaşlar buluta bakın, buluttan uzaklaştığı için bir yataya bağlama arkadaşlar. Buluta değme. Buluta değdikten sonra ikinci hareketini yapmış. Yani saatlik bazlarda da bu kullandığımız yöntemleri yani dakikalık bazlarda da kullanabilirsiniz. Zaten burada arkadaşlar benim kullandığım bu Ichimoku bulutu olsun, RSI olsun, MACD olsun. Gerçekten çok temel şeyler. Çok temel analiz yöntemleri. O yüzden hepsine uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir risk var. Bence şu anki buradaki bu yükselişe aldanıp hemen girmeyin arkadaşlar. Mutlaka gireceksiniz de kademeli girin. Günlük bazda böyle bir risk var. Dediğim gibi bu sadece benim kendi kişisel görüşüm de değil. Genel olarak da arkadaşlar çok tecrübeli analistler de bu tehlikeye şu anda çağrı yapıyorlar. Yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.